Hiç yaşadığınız evin içinde kimsenin fark etmediği gizli bir oda olduğunu düşündünüz mü? Ya da şöyle sorayım, eğer bir şeyi sonsuza dek saklamanız gerekseydi onu nereye koyardınız? Binlerce yıl önce insanlar tam da bu sorunun cevabını aradı ve bu yüzden gizli odalar inşa ettiler. Ama bu odalar yalnızca bir şeyleri saklamak için değildi. Bazıları hayat kurtarırdı, bazıları ise sırları sonsuza dek gömmek için vardı. Bugün antik evlerin gizli bölmelerine bir yolculuk yapacağız. İyi seyirler. Gizli odaların tarihi düşündüğünüzden çok daha eski. Örneklere bakacak olursak Antik Mısır'da rahiplerin kullandığı gizli geçitler vardı. Bazıları firavunlara ait mezar odalarına açılıyordu. Amaç neydi? Ya ruhani sırları korumak ya da mezar soyguncularını şaşırtmaktı. Antik Roma'da ise zengin ailelerin villalarında gizli bölmeler vardı. Duvarların içine oyulmuş küçük saklama alanları ya da yer döşemesi altında açılan zemin kapakları. Bu odalar hem değerli eşyaları saklamak hem de acil durumlarda kaçmak için kullanılıyordu. Ama sadece zenginler de değil. Kapadokya'daki yeraltı şehirleri mesela. Sıradan insanların hayatta kalabilmek için inşa ettiği koca bir gizli dünyaydı. Derin kuyu altmış metre derinliğine kadar uzanan ve yirmi bin kişinin saklanabileceği bir yeraltı şehriydi. Kapıları yalnızca içeriden döndürülerek açılabilen taş silindirlerle kapatılırdı. Dışarıdan fark edilmesi neredeyse imkansızdı. Antik çağ mimarları oldukça yaratıcıydı. Bazı gizli odalar kitaplık arkasına gizlenmiş döner panellerle açılıyordu. Bazıları mermer tabanların altına inşa edilmişti. Giriş noktası ancak belli bir taşı çekince ortaya çıkıyordu. Roma evlerinde lararium denen küçük ev tapınakları vardı. Bazı evlerde bu tapınakların arkasına gizli bölmeler oyulmuştu. Mısır'da ise mezar odalarının içinde ikinci bir kapı olurdu. İlkini geçen mezar soyguncuları ikincisini göremezlerdi bile. Anadolu'ya baktığımızda özellikle Frig Vadisi'nde bulunan kaya evlerde doğal oluşumlar o kadar ustaca kullanılmıştı ki dışarıdan bakan biri burasının sadece bir mağara olduğunu zannederdi. Oysa içeride duvara oyulmuş bir paneli çevirdiğinizde sizi başka bir odaya geçiren dar bir geçit çıkardı. Bu gizli odalar sadece değerli eşyaları saklamak için değildi. Bazıları kutsaldı. Rahiplerin yalnızca belirli ritüelleri gerçekleştirdiği odalardı. Bazıları ise günahkardı. Kaçak ilişkiler, yasak aşklar gibi. Tarih boyunca insanlar sadece hazinelerini değil, utançlarını da, sırlarını da sakladılar. Bazı gizli bölmelerde yıllar sonra bulunan mumyalanmış cesetler arkeologları bile şaşırtır hala. Kimse o kişinin oraya neden konduğunu bilmez. Belki de aile sırları mezarla birlikte gömülmüştür sadece. Hatta bazı araştırmalarda gizli odalarda bulunan küçük oyma semboller ve yazılar bu alanların sadece saklanma değil, iletişim amacıyla da kullanıldığını göstermekte. Gizli bir oda sadece duvarların arkasında değil, toplumun kurallarının da dışında bir alandı. Bir diğer örnek de Hindistan'dan. Orada bir tapınak var. Padmanabhaswamy Tapınağı. iki bin on bir yılında içindeki mühürlü odalardan biri açılmıştı ve odanın içerisinde tam yirmi iki milyar dolar değerinde altın, mücevher ve tarihi eser bulunmuştu. Ama hala açılmayan bir oda da var. yedinci kapı deniyor ve geleneksel inanca göre bu kapı sadece mantralarla açılabiliyor. Kapıyı zorla açarsan lanet yayılır diyorlar.
Pompei'de Vezüv patladığında lavlardan kaçamayan yüzlerce insan vardı. Ama iki bin on sekizde yapılan bir kazıda bir evin içindeki küçük bir gizli odaya ulaşıldı. İçeride çocuk oyuncakları, eşyalar ve aile fotoğraflarının çizildiği duvarlar var. Yani bir yaşam alanı dışarıdan tamamen gizlenmişti. Muhtemelen burası kölelerin ya da hizmetçilerin barındığı bir odaydı. Ama lavlar o kadar hızlı yayılmıştı ki gizli odalar bile orayı koruyamadı. Bugün o odaya bakan herkes zamanın durduğu bir anı seyrediyor aslında. bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar yalnızca basit bir merdiven olduğu sanılan geçit, Palenque Tapınağı'nın derinliklerinde büyük bir mezar odasına açıldı. İçeride Maya hükümdarı Pakal'a ait özenle inşa edilmiş bir lahit bulundu. En dikkat çekici detay ise lahit kapağındaki kabartmalardı. Pakal adeta bir araca biner şekilde tasvir edilmişti. Bu görüntü bazı araştırmacıların mezarın dünya dışı bir bağlantıyı sembolize ettiği yönünde teoriler geliştirmesine neden oldu. Bu oda yalnızca bir bedeni değil, bir medeniyetin evrene dair inancını da saklıyordu. Çin'in ilk imparatoru Qin Shi Huang'ın mezarı binlerce terrakota asker heykeliyle çevrili devasa bir yeraltı kompleksinde. Ancak imparatorun asıl mezar odası hala keşfedilemedi. Antik kaynaklara göre bu oda civa dolu bir zeminle korunmakta. Modern analizler bölgede yüksek civa oranlarını doğrulamıştı. Bu yüzden arkeologlar mezarın içini açmanın hem fiziksel hem de etik riskler taşıdığını belirtiyor. Bugün hala o kapı kapalı. Bazen bir odaya ulaşmak için bilgi yetmiyor. Cesaret de gerekiyor. Tarih boyunca hemen her uygarlık Mısır'dan Çin'e, Mayalardan Roma'ya kadar gizli odalar, saklı geçitler ve bilinçli unutuluşlar inşa ettiler. Bazıları korunmak için, bazıları unutulmak için. Ama hepsi geçmişin görünmeyen yüzünü bugüne taşımakta. Her medeniyet bir şeyleri sakladı kısaca. Şimdi ise biz onları arıyoruz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.